Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Piggy oynayacağız. Yani Roblox'ta çekmiş, çekmiş miydim, çekmemiş miydim bilmiyorum ama yani ay çıktım yanlışlıkla. Şimdi ana ölmüşüm bile. O zaman arkadaşlar başka bir oyuna gidelim. Şuradan neye girelim, neye girelim. Ben oğlum yine Piggy. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi eee Chapter iki oynayalım bari. Chapter iki. Ah, Book iki ya. Chapter iki diyorum. Book iki yani. Kitap. Yeni yer gelmişti. Yeni Piggy'ler gelmişti. Şimdi o başlayalım. Ay, kamerada elim gözüküyor. Benim elim gözüküyor ya. Şöyle oynasam. Hani hala gözüküyor değil. Arkadaşlar iki dakikalık videoyu kesiyorum. Şimdi bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, Brawl Stars'a girdim. Brawl Stars oynayacağım biraz. Ay, adıma <laughs> girdim. Şimdi şunu da bir şey yapayım. Biraz daha şey yapayım. Hı. Şunu şuraya koysam yeter. Ha. Hmm. Şimdi oynayalım da parmağım çok gözüküyor. Başlayalım. Başlayalım. Hı, tamam. Gidelim Allah. Aha. Allah. Ay ses mi gördünüz? Neyse şimdi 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 inşallah kaçıncı olurum? İnş kaçıncı olurum? İnş inş birinci. Uy, çok güzel ucuz atlattım ha. Oha, daha iki yük mü? Şunu da alalım, üç yük olsun.
Şimdi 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 yapma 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 yapma. Benim oyunda hiç canım gitti mi şimdi? Sen ben gitmedi diye hatırladım şimdi ama neyse. <gasps> Hayır bağlantı, hayır yapma şunu. Arkadaşlar bağlantı. Allah, ha, tamam geçti. Vur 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 şunu. La, ölsene. Hayır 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 hayır. Ha, tamam. Oh Allah'tan bu geldi. Hadi hadi hadi. Hadi lan. Hadi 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 lan. Lan Allah telefonu attı. Oh, yuh be ya. Adamı öldüremedim. Canı az kalıyor ama olmuyor. Burada ne varmış? Enerji. Enerji, enerji. Birazcık da sinerji. Dışarıda hayat var. Birazcık eğlence lazım. Ay, şarkıya daldım. Hmm, ne yapsam? Neyse. Şuradan birisini davet edelim. Şunu davet et. Arkadaşlar ama ıı, şey like at, like atmayı unutmayın <laughs> diyecektim. Adamı attım galiba yanlışlıkla. Aa, ne iş yapıyoruz? Kulüpten mi çıkalım? Lan. Ay kulüpten çıkalım diyorum. Şuradan mı çıkalım? Lan çık. Arkadaşlar çıkın diyor. Çık. Çık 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 çık. Neyse. Arkadaşlar şimdi elmas kapmacaya mı yapalım? Ay. Hmm. Bari birazcık kupa kasalım arkadaşlar. Oho. Şimdi de şey yapalım biraz şöyle uzanalım. Ne yapalım? Uhuhu. Arkadaşlar ekran güzel mi gözüküyor bilmiyorum ama. Hı. Şimdi, şimdi, şimdi. Aa, aa, Rico. Ay. Arkadaşlar o büyük kutuya gelince o büyük kutuyu açma anında videoya başlayacağım. Tam da videoya gireceğim. Ama bir şey çıkmaz ki. Aynı bir şey çıktı diye çıkmış gibi sevindim ya. Böyle Ama cidden Rico geliyordu ya, korktum. Uy, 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 yine korktum. Bu çok hızlı geliyor. Ee, gitsene. Arkadaşlar şimdi bakın ne yapacağım. Canım full. Gidiyorum şimdi, ne yapacağım şimdi? Bakın şimdi iyi seyretmeyin. Şimdi vuracağım, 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 vuracağım. Allah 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 Allah. Heh. Adam tek attı. Uy. Ay hayır. İptal. Ay, kupa çok az kalmış. Arkadaşlar bu aa, arkadaşımın kulübü gelebilirsiniz. Hatta bu da annemin telefonundan oynuyorum. Bu Cappuccino hesabım annemin telefonundaydı ama annem Brawl Stars'ı silmişti gitti. Maalesef Crow vardı hiç. Neyse neyse boşver. Şu arkadaşımı çok seviyorum. Adı Harun. Gelebilirsiniz. Bakın şuna. Zaten arkadaşım dün bize gelmişti. Lan açsana. Uhu, Gilo var. Başka ne var lan? Çocuğu var mı? Var mı lan? Yok ki. Ama ben görmüştüm. Hani yok. Neyse. Ah. Game hesabını acaba yapıyor mu hiç? Bakalım. Game over e, şeyi de var. Görevi. Aha hesap. Burada. Ne? Max Down çıkarmış. Çıkarmış. Ay çok konuştuk. Şimdi oyunu bir daha biliyoruz biliyoruz sarı düğmeye basacağız ama benimki ulti değil. Neyse. Başla başla. Bu. Sıkıyorsa gel. Anam. Sıkmıyorsa gelme. Sıkmıyorsa gelme abi. Sıkmıyorsa gel. Sıkıyorsa gel. Sıkıyorsa gel. Sıkmıyorsa gelme. Sıkmıyorsa gel. Sıkmıyorsa gelme. Öldüm. Niye ölüyorum ben? Not stand up.
Oha. Aa, şu lan. Arkadaşlar hava güneşli. Zaten bugün Harun da bize gelecek. Annesi Ayaş'a gidecek. La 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 la. Neyse. Çok konuşuyoruz lan. Onu hayır hayır yapma. Yapma lan şunu bana. Yoksa ben sana bedelinin aynısını yaparım. Onu yapamam. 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 Yapamam abicim, yapamam. Git git. Vallahi Allah'ını seviyorsun. Git. Oy, oy, öldü. Oh sonunda be. Ben de kurtulmuş oldum şu şekilde. Ana yine Poco. Ay yine Poco diyorum. Poco. Şimdi sen naneyi yemedin mi derken gitti. Vur vur vur. Ananı canını doldurdu. Hayır. Yapma. Yapma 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 yapma. Neyse. Ha, zaten kupa geldi ki ya. Yavaş lan, oyun donuyor. Arkadaşlar oyun donarken bu jetonları yirmi tane, kırk tane, yüz tane falan veriyor. Hadi. Hmm, kupamaz olabilir. Ama Allah'tan karakterlerim birazcık iyi. Lan hiçbir şey yok. Neyse. Aşağı inelim, aşağı inelim. Benim telefonum vardı, o da kayıp. İçinde şey vardı. Ee, süper enderler tamam, enderler tamam, emzi vardı. Şunların hepsine emzi vardı. Süper enderler tamam. Sonra destansı olarak Beam vardı. Mortis, Tara, Jean, sonra Max, e, bu bu, e, Sprout'la mister P, e, bir de e, Crow'um vardı. Tabletimde de Surge var. Surge'un dişlerine de böyle siyah bir şey vardı. Onu çıkarmışlar. Hiç teli gibi bir şey. Enderliğe göre oynuyorum. Allah. Arkadaşlar ne oluyor lan buna? Bu ne? Ekrana çiçek mi?
Neyse silek gitsin oğlum ya. Kafatası deri, kafatası derisi mi? Neyse arkadaşlar. Allah ne oldu lan? Arkadaşlar bye.